296, Güneş sisteminden 1200 ışık yılı uzaklıktaki bir yıldız olan 29 6'nın 5. gezegenidir. Bu gezegen, 2014 yılında NASA'nın uzay teleskobu tarafından keşfedilmiştir. 296, Dünya'ya benzer bir boyutta ve kaya yüzeylidir. Yaklaşık olarak Dünya'nın 1.75 katı boyutunda ve Dünya'nın yüzey sıcaklığına yakın bir sıcaklıkta bulunmaktadır. Yıldızına göre göreceli olarak uzak bir yörüngede dönmektedir ve bu yüzden yıldızından aldığı enerji, yüzey sıcaklığı üzerinde çok az değişikliğe neden olmaktadır. Bu nedenle 296f'nin dünyadaki hayatın var olabileceği koşullara sahip olduğu düşünülmektedir. Yıldızına olan mesafesi nedeniyle yıldızın yüzeyinde yaşanabilecek tehlikeli patlamaların etkisinden büyük ölçüde korunmaktadır. Yıldızı Güneş'ten daha küçüktür ve daha soğuktur. Bu, 296f'nin yıldızından aldığı enerjinin dünyadan daha az olmasına neden olur. Yüzeyinde su olup olmadığı bilinmemektedir. Ancak gezegenin dünyaya benzer boyutta ve yüzey sıcaklığına sahip olması, suyun sıvı halde kalabileceği koşullara sahip olduğunu düşündürmektedir. Dünyadan çok uzakta olduğu için dünyadan görülememektedir. Ancak gelecekteki gözlemler için ilginç bir hedef olarak kalmaktadır. Güneş sisteminden uzak olması nedeniyle bu gezegeni ziyaret etmek veya incelenmek zordur. Ancak gelecekteki teleskoplar ve uzay araçları 296 hakkında daha fazla bilgi toplamak için kullanılabilir. 296, yaşamın var olabileceği koşullara sahip olduğu düşünülen dünya benzeri gezegenlerden biridir. Keşfi, dünya dışında yaşamın var olabileceği olasılığına dair umutları artırmıştır. Bununla birlikte, 296f'nin yaşam barındırdığına dair kesin bir kanıt henüz bulunmamaktadır. Bu nedenle, gelecekteki teleskoplar ve uzay araçları, 296 ve benzeri gezegenler hakkında daha fazla bilgi toplamak için kullanılabilir.